Merhaba arkadaşlar. Villa Nehir'den herkese merhaba. Şöyle göstereyim. Önünde kocaman bir kavun tarlası var. Şöyle bir girişi var. Ve giriyorum. 3 tane villa yan yana. Ve bu birinci villa. Evet, girişimiz burası arkadaşlar. Yani böyle içiniz rahat olsun. Mahremiyet çok güzel düşünülmüş. Şöyle göstereyim. Hani dışarıdan gözükme şansımız hiç yok. Çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz açıkçası. Şöyle 60 metrekare bir havuzu var. Yani biraz derin açıkçası. 1.55 falan derinliği. Bunlar bizim malzemelerimiz. Şöyle göstereyim. Şurada duşumuz var. Ağaçlaması, dışındaki yani bu yeşillikler falan. Hani bakımlı bir yer açıkçası, onu söyleyebilirim. Şöyle göstereyim. Burası barbekü alanı. Diğer tarafta salıncaklar. Küçük çocuklarımız için park bile düşünülmüş. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Yani dediğim gibi her taraf böyle gayet mahremiyetli. Her taraf yüksek korumalı. Şöyle. Yani bunu istediğimiz zaman açabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Burası da giriş. Burası giriş. Burada bir salıncağımız var. Burası da giriş. Sineklik yapmışlar. Harika düşünmüşler. Böcek, sinek sizi rahatsız etmesin diye. Ama zaten ilaçlamışlar. Ev sahibimize teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. Dağınıklık için kusura bakmayın. Biz burada şu an yaşıyoruz sonuçta. Tatildeyiz. Televizyonumuz var. Yani her şey ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Onu söyleyebilirim. Bu yatak odası. Burası da iki tane tek kişilik olan oda.
Tabii bebeklerimiz unutulmamış. Mama sandalyemiz de var. Biz gelmeden ilaçlaması yapılmış. Havuzumuz tekrar temizlenmiş ve gün aşırı tekrar temizlenecek. Size burayı da göstermek istiyorum. Burası yatak odası. Banyosu. Şöyle göstereyim. Duş. Çift kişilik bir yatağı var. Jacuzzi'si var. Böyle yeterli eşyanızı alabilecek dolabı var. Makyaj masanız. Yani şöyle söyleyeyim. Resimlerde ne görünüyorduysa o. Her odadan gördüğünüz gibi havuza çıkış kapısı var. Şöyle göstereyim. Evet, burası da diğer bir odası. Göstereyim. Burası banyosu. Burası da bu odamızın banyosu. İki tane tek kişilik yatağı var. Çok temiz olduğunu söyleyebilirim. Çok teşekkür ederiz Gülsüm Hanım'a. Burada da makyaj masası mevcut. Kocaman bir boy aynası var. Diğer tarafta da vardı. Kliması var. Bu odanın da, diğer odanın da, salonun da hepsinin kliması var. Bu dolap diğerinden biraz daha küçük ama içi geniş. Onu söyleyebilirim. Bebekli aileler için böyle bir beşik düşünülmüş. Harika bence. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi her odanın çıkışı var. Her odanın böyle dediğim gibi böyle şeye çıkışı var havuza. Yani her oda kendi odasından çıkabilir böyle. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Biz bu villayı Aydede Tatil Evleri aracılığıyla, yani İlayda Hanım aracılığıyla yaptık. Ev sahibimiz Gülsüm Hanım ise yani çok teşekkür ediyorum ona buradan da. Biz buraya gelene kadar her türlü desteğini sağladı ve sağlıyordu açıkçası. Bizim aracımız yoktu buraya gelirken. Biz otobüsle geldik ve burası otogarla 40 kilometre. Biz taksiyle geldik arkadaşlar. 2000 civar tuttu. Yani hiç üzülmeyin. Hani burası uzakmış otogara diye düşünmeyin. Taksiyle de gelinebilir. Hiç sıkıntı yapmayın. Burayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Gelecek olanlara da şimdiden iyi eğlenceler.